Merhabalar, ben Oğuz. Bildiğiniz üzere Naruto'da bir sürü jutsu var. Bunların bazılarını yapması gerçekten kolay, bazılarını yapması çok zor. Zor olanlar genelde çok güçlü ninjaların yapabildiği nadir yetenekler. Ben de bugün en güçlü 10 jutsu hakkında video yaptım. Başlamadan önce kanala abone olup paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bu videoda bolca spoiler olacak, bilginiz olsun. İyi seyirler. Jutsuları söylediğim sıranın güçle hiçbir alakası yok. Bu videoda hangisi hangisinden güçlü diye bir sıralama yapmadım. Sadece jutsuları ve özelliklerini anlattım. Daburu Lariatto. Bu teknik Raikage ve Killer Bee tarafından combo hareketleriyle oluşturulmuş bir teknik. İlk olarak Raikage ve Killer Bee Kisame ile savaşmak zorunda kaldığında görüldü. Bu tekniği yapacak kişilerin muazzam güç ve muazzam hıza sahip olmaları gerekiyor. Raikage ve Killer Bee gibi olağanüstü fiziksel yeteneklere sahip iki ninjanın da yapabilmesi de doğal bir şey. Tekniği taijutsu olarak sınıflandırabiliriz. Çünkü yapılırken bir mühür gerektirmiyor. Tekniğin dezavantajı da sadece bir kişiye odaklanıyor olması. Olağanüstü şekilde güçlü iki ninjanın sadece bir hedefe odaklanması savaş durumunda gerçekten büyük bir dezavantaj olur. Gerçi bu iki ninjanın bu teknikle hedef alacağı ninja da gerçekten güçlü biri olur. Genkai Hakuri no Jutsu. Bu teknik Naruto dünyasında sadece iki tane ninja tarafından kullanılabiliyor. Bu ninjalar da Onoki ve Mu. Menzili o kadar geniş bir jutsu ki yakından da kullanılabiliyor, uzaktan da. Önceki tekniğin aksine bunu yapabilmek için mühürler kullanılması gerekiyor. Jutsu'yu yapan kişi başlangıçta ketli küp, koni ve diğer şekillerden oluşan bir küre oluşturuyor. Daha sonra bu küre hedefe doğru uçuyor ve onu içinde mühürlüyor. Bu teknik o kadar güçlü ki bir adayı bile yok edebilecek kadar büyük patlamalar yapabiliyor. 5Kage zirvesine saldırdığı zaman Sasuke'yi durdurmak için kullanılan bu teknik onun üzerinde başarısız olmuştu. Futon Vapor Style. Yıkım gücü çok büyük olan bu tekniğin sahibi Kage olan Mei. Teknikteki asit gazları o kadar yüksek ki Sasuke'nin Susanoo'sunu bile su gibi eritebiliyor. Özellikle menzilli saldırılarda kontrol edilen bu teknik arada mesafe olmasına rağmen düşmanı ağır bir şekilde yaralayabilir, hatta öldürebilir. Yani uzaktan saldırılarda gayet başarılı ve kullanılabilitesi olan bir teknik. Animede bu tekniğin bilinen bir zayıf yönü görülmedi. En güvenli yoldan uzaktan bir saldırı gerçekleştirmek isteyenler için ideal bir teknikti. Evet, Ripple Seal. Bu tekniği 4. Hokage olan Minato, 9 kuyrukluyu, 3. Hokage olan Hiruzen de eski öğrencisi Orochimaru'nun kollarını mühürlemek için kullanmıştı. Ki Hokage'nin kullandığı bu teknik aslında yasak bir jutsu. Bu tekniği kullanan kişi ölüm tanrısıyla bir anlaşma yapıyor. O ortaya çıktığında da sadece tekniği kullanan kişi onu görebiliyor. Eğer mühür gerçekten mükemmel bir şekilde yapılırsa işte o zaman bu stil onun güçlerini hedef almak için mükemmel bir an oluyor.
Hiruzen bu ölümcül tekniği öğrencisi Orochimaru üzerinde kullanmaya çalıştığı zaman Orochimaru zekasını ve yeteneklerini kanıtlayıp sadece kollarını feda ederek hayatta kalmayı başardı. Bir de bu tekniği uygulayan kişi kendi hayatını feda ediyor. Curse Jutsu, Death Possession Blood. Bu jutsuyu kimin bulduğu hakkında net bir bilgi yok. Büyük bir ihtimalle Naruto dünyasında mezhepte ritüel olarak kullanılıyor. Bu ritüeli kullanan tek bir kişi gördük yapımda, o da Akatsuki üyesi olan Hidan'da. Tekniğin kullanıcılar üzerindeki etkisi de şu, rakibini yaralamak için kendini yaralıyorsun. Hani Hidan bu tekniği birinin üzerinde kullandığında kendi kalbini bıçakladığı zaman rakibin kalbi de deliniyor. Hidan da bu şekilde ölmediği için kendi ölmüyor, rakibi hayatını kaybediyor. Son derece ölümcül olan bu ritüeli gerçekleştirmek için belli başlı şeylerin yapılması lazım. Kullanıcı Jashin sembolünü yere çizmeli ve üzerinde durmalı. Ritüeli uygularken de bu sembolden dışarı çıkmaması gerekiyor. İkinci ihtiyacı olan şey ise kurbanının kanı. Gerekli olan şeyler karşılandıktan sonra mesafe sınırı yok bu tekniğin. Shikamaru Hidan'la olan savaşında onu kandırarak ortağı Kakuzu'nun kanını ona verdi ve Hidan dövüştüğü kişiyi öldüreceğine Kakuzu'nun bir kalbini yok etmişti. C4 Karura. Yine Akatsuki üyesi birine ait olan bu teknik Deidara'nın da pillerden büyük bir patlama oluşmasından oluyordu. O kadar büyük bir şekilde infilak ediyordu ki nano ölçekli hücreye sahipti bu. Öyle olunca da çok ölümcül hale geliyordu. Deidara'nın bu ufacık bombaları fark edilmeden solunum vasıtasıyla rakibinin içine giriyordu. Bu kadar küçüklerdi ki gözle görülemiyorlardı bile. Night Guy. Gai Sensei tarafından kullanılan bu teknik hem rakip için hem de kullanıcı için gerçekten ölümcül. Mantıken de kendi kullanıcısına zarar veren bu tekniği kullanmak yasak. Taijutsu olan bu tekniğin mantığı kullanıcının kanını ve vücudunu normal insan vücudunun ötesinde yakmak için çakra kullanması. Gai Sensei bu tekniği Uchiha Madara karşısında kullanmıştı. Madara'yla o kadar güçlü bir şekilde dövüşmüştü ki Madara onun saygısını kazandığını söylemişti. Gai Sensei bu dövüşü kaybettiğinde kömür gibi yanmıştı. Gai Sensei Madara ile olan dövüşünden sonra dünyanın en güçlü Taijutsu ninjası olarak adlandırıldı. Tsukiyomi. Bu teknik düşmanı karanlık kay yanılsamasına sokan en güçlü genjutsu tekniği. Yapımda bu tekniği ilk defa kullanan kişi Itachi'ydi. Itachi'nin bu tekniği uygulaması için sadece rakibiyle göz teması kurması yeterliydi. Göz teması kurulduktan sonra kurban genjutsu'ya maruz kaldığını fark edemeyebiliyor. Kullanıcı isterse rakibini birkaç saniye bile etkilese de hedef aylarca psikolojik işkence görmüş gibi hissediyor. Kakashi, Itachi'nin Tsukiyomi'sine maruz kalmasına rağmen hayatta kalan kişilerden biriydi. Tsunade de bu tekniğe maruz kalan kurbanları iyileştirebildiğini kanıtlayabilen tek kişiydi.
Bu tekniğin dezavantajı kullanılan çakra bakımından çok büyük. Tsukuyomi tekniğini kullanan kişi kullandıktan sonra sol gözüne büyük bir şekilde zarar veriyor. Bu zarar insanın hayatına devam etmesini zor hale getirebilecek kadar büyük. Amaterasu. Buna sürekli Ameratsu diyesim geliyor, bazen hatayla dediğimde oluyor. Amaterasu ateş elementi olan bir ninja tekniği ve en üst seviye bir teknik. Mangekyo Sharingan'la kullanılabilen Amaterasu'nun alevleri normal yangın da dahil olmak üzere her şeyi yakabiliyor. Bu ateşi yakan kullanıcı tarafından söndürülmediği sürece de 7 gün 7 gece boyunca yanmaya devam ediyor. Amaterasu alevleri güneş kadar sıcak. 4. Raikage'de bu kadar sıcak olan bu alevlerden nasibini alan kişilerden biri. Bu tekniğin zayıf yönü çakrayı yakamaması. Tekniğin bu zayıf yönünü de Naruto çok güzel bir şekilde kullanmıştı. Shinra Tensei. Shinra Tensei saldırmak ya da savunmak için kullanılabilecek en ölümcül tekniklerden birisi. Shinra Tensei'yi ilk defa Nagato kullandığında görmüştük. İlk başta Naruto'yu bulamayınca Konoha'yı tek bir hamlede yok etmek için kullandı. Daha sonra Pain Naruto ile olan savaşında yine bu tekniği kullandı. Kyuubi'nin formuna girmeye başlayan Naruto üzerinde kullandığı zaman bile etkili olabildi bu teknik. Son olarak da Rasen Shuriken. Bu teknik Uzumaki Naruto tarafından Rasengan'ın prensiplerini anladıktan sonra geliştirildi. Naruto Rasen Shuriken'i oluşturmak için iki tane gölge klonundan yardım alıyor. Naruto çakrayı temin ediyor, gölge klonlarından bir tanesi çakrayı kontrol altına alıyor, ikinci klon da rüzgar yapısını ekliyor. Teknik tamamlandığında Naruto'nun elinde Shuriken'e benzeyen bir görünüm alıyor. Naruto Rasen Shuriken'i belli bir mesafede fırlattığı zaman hedefe çarptıktan sonra merkezinde bulunan küre patlayarak etrafına bir rüzgar girdabı yayıyor. Bu girdabın içinde sayılamayacak kadar çok mikroskobik rüzgar bıçakları oluşuyor. O kadar fazla ki bu bıçakların sayısı Sharingan'la bile sayılamıyor. Rüzgar bıçakları vücuttaki her hücreyi deliyor, hücreleri çakra dolaşım sisteminden ayırıyor. Bu yüzden de bununla vurulan hedefler çakra şekillendirme yeteneğini kaybediyor. Oluşan hasarı medikal ninjutsular bile iyileştiremiyor. Tsunade bu hasarı bir zehre benzetmişti. Eğer hasar büyükse etki ettiği kişilerin bir daha jutsu kullanamama ihtimali var. Bu tekniği kullanmak için Naruto çok fazla çakra harcıyor. Bir de ilk defa kullandığı zaman kendi koluna da zarar vermişti. Aslında bu evrendeki neredeyse bütün jutsular ölümcül olabiliyor. Bu kullanan kişiye ve kullanan kişinin amacına göre değişiyor. Bana göre ölümcül olan jutsular bunlardı. Listede olmayıp da sizin bildikleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.